Bak Rusya'nın şeyi geldi, patriği burayla barıştı. Bundan bu patrikle anlaştılar. Ya böylece benim diyalog, diyalog, diyalog. Çok mutluyuz, memnunuz bu diyalogtan diye Türkiye'deki efendim dinler arası diyaloğu tetikleyen, teşvik edenlere de çok teşekkür ettiler. Ekmeğimize yağ sürüyorsunuz dediler. Ondan sonra gittiler. Bunlar bize bir şey anlatmıyor mu ya? Biz Müslümanlar böyle dağılıyoruz, ayrılıyoruz, birbirine düşüyoruz. Onlar birleşiyorlar, biz ayrılıyoruz. Ne zarar getirecek bize? Şimdi bir adam bunların diyaloğundan memnun olsa ne olur? İki papaz anlaşmış, ne mutlu bize. Böyle dese ne olur bu? Sabaha kadar namaz kılıyor bu adam. Akşama kadar oruç tutuyor. Kiliselerin birleşmesine seviniyor. Nasıl iş bu? Sultan Abdülhamid bunları ayırana kadar canı çıktı. Bunları birbirine kavga ettirene kadar canı çıktı. Osmanlı bütün şeyini bunun üzerine kurdu. Siyasetini. Şimdi bunlar birleşiyorsa anlasana büyük bir oyun var. Şimdi ruhban okulu açılacak diyor, müjde aldım diyor. Şudur budur. Efendim, o da öyle müjde alıyor. Oradan külliyeyi kapatar, oradan ruhban okulunu açar. Ya bu kadar senede biz bir külliyeden bir haber alamadık. Ne oldu ne bitti. Allah'ın camisi. Ya bu nedir? Alın yapın bir ezan okuyun, bir camidir buraya. Yok. Ruhban okulu, Avrupa Birliği öyle istiyor. Tabii.